Herkese selam dostlar, ben Kayri. Bugün kanalımızın hem ikinci videosu hem de ilk Lucky Block videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda Yunus var. Hoş geldin Yunus.
Hoş bulduk.
Tamam. Şimdi mavi mi kırmızı mı?
İlk defa geldiğim için abi özür dilerim.
Mavi mi kırmızı mı?
Mavi. Mavi.
Tamam, geç yerlerine. Spawn point'ini unutma. İstersen önce bir uyu. Akşam mı gel? Uyu paşam. Tamamdır. O zaman bak gel buraya, gel buraya, gel tam buraya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Tamam. 3 2 1 başla. Tamam. Güzel güzel güzel.
Altın geldi.
Hayır.
A geldi. İksir geldi.
Evet abi, ilk ölümümüzle karşı karşıyayız. Abi çok ses gelebilir, kusura bakmayın.
Abi çok kötü şeyler çıkıyor bana.
Bebek zombi gelse bana buraya. Gelmiyor.
Öldüm.
Tamamdır, aşağıya attım bunları.
Keep inventory var mıydı?
Keyif kapalı.
Yok.
Açayım mı?
Niye abi?
Tamam, açtım. Oha, sen çok ileri gitmişsin lan. Hayır fırlama, hayır fırlama.
Oha!
Bu arada delice şeyler çıkabiliyor.
Abi Bob çıktı anasını.
Güzel güzel, çok iyi şey çıktı.
Bob çıktı.
İçinden geçti.
Abi bana hiçbir şey çıkmadı biliyor musun? Bana çıkan şeyleri sayayım sana. Köylü, gaz, Bob, demir. O kadar, başka bir şey yok.
Kanka benimkini arkadaşlar görüyor zaten. Bayağı iyi şeyler çıktı. Kaydı başlattım mı? Evet, başlatmışım, güzel.
Bir düşün aşağı bakayım.
Hop, coin.
Abi
Coin atıp kaçıyorum. Oo, bir sürü daha coin. Olsun, alalım. Aa, alalım, belki kılıç mılıç yaparız. Kılıç falan gelmezse.
evet. Aha!
Sen çok ileriye gitmişsin lan.
Çok güzel şeyler çıktı. Çok güzel şeyler çıktı bir dakika.
Aha, ne geliyor ne geliyor? Hadi.
Oo, ok yay çıkardım.
Run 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 run.
Hayır hayır hayır. Abi keep inventory'yi açar mısın rica etsem?
Öldüm.
Keep inventory'yi açar mısın?
Açık zaten.
Açık mı şu an? Emin misin bak?
Evet açık.
Heh.
Öldüm. Evet açık.
Lan.
Evet, gördüğünüz gibi bayağı şanssız başladı Yunus.
Lan.
Ben az biraz şanslıyım. Bu arada Lucky Block'ların herhangi bir şeyini bilmiyoruz.
Abi bana Egg War.
Hani ne çıkacak, hangisi şanslı.
Abi bana ejderha yumurtası çıktı.
Tamam. Hangisi şanslı, hangisi şanssız bilmiyoruz bu arada. Ve görünmez blok çıktı bana. Üstünde de tabela var. Yani işte senin sorunun diye yazıyor.
Bana körlük ve yavaşlık geldi şu an.
Oo, güzel güzel güzel, yay ve ok.
Bana körlük. Bana körlük geldi şu an.
Aa, elmas, güzel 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 elmas. Yumurta seni oyalamak için.
Körlüğün bitmesini bekliyorum.
Hayır ya.
Gidebilir misin artık?
Evet. Bakayım.
Git artık.
Körlük 20 saniye.
Allah.
Ben de bunlara vurayım.
Kurabiye çıktı, Allah razı olsun.
Vuramıyor muyum?
Oy dur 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 dur. Ananı çok güzel şeyler çıktı lan.
Abi neden vuramıyorum?
Alın para.
Abi yanlışlıkla bir şey attım. Yanlışlıkla çok yanlış bir şey attım.
Alın abi para. Vallahi para.
Bir şey söyleyeceğim. Az önce çok yanlışlıkla bir şey attım.
Ne yaptın?
Baltaya attım.
Aferin. Bu arada çok değişik şeyler çıkabiliyor hani. Sadece böyle klasik Minecraft itemleri. Mesela bu. Oo bakın çok iyi. Büyüleri gördünüz.
Pasta çıktı. Pasta çıktı. Pasta çıktı ama o kadar pastaya hiç gerek yoktu.
Hayır, çok fazla odun.
Ya Killer Bunny çıktı ya. Ben 2 saat şimdi koşayım mı o kadar abi ya?
Kanka bir şey itsene oğlum onu aşağıya.
İtemedim ki.
Bakalım ne çıkıyor. Tahta eşyalar. Güzel değil.
Aa.
Güzel kurabiye.
Bob abi, Bob abi. Bob abi bana vurursan var ya. Vurma vurma vurma. Ana.
Kanka Bob'u aşağıya itsene.
Baba aşağı itemiyorum. Ben direkt düz koşuyorum şu an.
Dur time set'teyi çekeyim bir. Tamamdır, gündüz yaptım. Gündüz dedim. Oo, çok iyi, çok iyi.
Abi bak gene düştüm.
Yunus içinden geçtim bu arada.
Ben gene düştüm. Abi bana bir şey çık.
Abi git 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 git.
Abi bana Lucky blokların yarısından çıkan şey demir, köylü, altın, ejderha yumurtası.
Tamam. Kanka bana bayağı bir şey çıktı.
Bak da köylü. Bana bir şey çıkmıyor abi. Yani arkadaşımdan malzemeler çıkıyor.
Bu arada set var mı emin değilim. Set sanırsam olması lazım. Set yoksa da kendimize deri set falan veririz.
Bak Bob gene burada.
Oo. Tamam, bunu Yunus'a veririm. Bunu Yunus'a veririm dondurma.
Lucky Pickaxe. Oğlum ben bu Lucky Pickaxe'le
Bak mesela bu Lucky. Ne çıktı?
Lucky Pickaxe çıktı bana. Yani önce baya...
Kanka sen neredesin oğlum?
Ben abi öldüğüm için arkalardayım şu an.
Oo güzel, level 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 büyü basabiliriz. Bakalım. Bu ne?
Oha abi Bob bana vuruyor, uçuyorum anasını.
Caring.
Ben ona vuramıyorum. Ben ona vurarken o beni uçuruyor.
You are dead.
Tamam, herkesi öldürdüm artık hiçbir mob yok. Bu da kolaylaştırmak için çünkü sen çok geride kaldın abi. Devam devam.
Allah razı olsun bir ölsüze. Ben Bob'a sinir oldum. Oo. Aha Bob abi. İyi ki ölmüşsün ya.
<laughs> Yok değil mi?
Kılıçlarına bakar mısın adamın ya? <laughs> Adamın kılıçlarına bak.
Oo.
Evet abi.
Bende bu var bak. O aynı, aynı bak. Bende bu var, bir de bu var.
Ya. Dın. Oğlum bende bir tane de ok var.
Bende bayağı, bende yay da var, ok da var ama okumaz. Bayağı. İleride umarım arena vardır. Arena yoksa ilk yerde PvP atabiliriz. Onun etrafını kapatıp. Yunus'u bayağı bir geçmişim. Ender Chest.
Anam gene düşüyordum bak. Vallahi bak gene düşüyordum.
Bakalım bir şey var mı? Tabii ki de yok.
Lan bu ne?
Atalım gitsin. Hayır.
Şimdi ortaya bir şey düşer.
Giant, giant, giant. Of. Knockback kaç var acaba?
Oo, altın elma çıktı.
Bu sıkıcı çubuk. Kanka bana sıkıcı çubuk çıktı.
Çubuk.
Güzel, lazım olur PvP'de. Ha? Bu ne? Bu ne abi?
Abi bana bir sürü iksir çıktı.
Bu ne? Hiçbir şey bilmiyorum bu arada.
Aa!
Aa, yemek güzel. Pasta. Evet.
What?
Ne oldu?
Oğlum Enderman vardı. Enderman Bob'un kılıcıyla vurdum. Nasıl ben uçuyorum abi? Yani Bob'un...
Kanka Enderman'e belki dikenler vardır.
Hayır, Bob'un Enderman'e Bob'un kılıcıyla vurdum. Enderman bana vurmadı.
Ve evet, demir blok çıktı. Çok iyi. Bu arada bu bayağı bir ilerliyor. Şu setlerimizi de bir giyelim, ne olur olmaz. Para.
Orada Bob'u iyi ki ölmüş. Bob'u ölmeseydi biz
Hayır hayır hayır. Run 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 run. Evet.
Bob'u iyi ki ölmüş.
Böyle şeyler de çıkabiliyor.
Oha!
Devam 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 devam.
Ama sen...
Hop. Hop. Hop.
Abi ben...
Hop. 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 O ne? O ne abi?
Oh, sonunda attım adam aşağı.
Benim yerler patladı. Acaba geçebilecek miyim? Şöyle bir de geçiş yemeğimizi yiyelim. Burada abi burası mola noktası.
Hayır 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 hayır. Astral Creeper.
Evet. Ben şimdi neyle geçeceğim?
Oh!
Aa, çift. Buraya geçebilirim herhalde.
Düştü tamam. Aha. Big Blue Blade çıktı lan bana. Abi. Bob'un Big Blue Blade çıktı. Lan. <laughs> Spam Cannonball çıktı lan bana.
Tamam. Hayır. Hayır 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 hayır.
Oğlum bir dakika, benim oyun kastı.
Hayır hayır oyun.
Benim acayip oyun kastı şu an, bir dakika. Right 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 diye bir şey çıktı bana.
Evet bitti. Hop abi kıracak hiçbir şeyim yok.
Ne istiyorsun? Hayır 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 hayır.
Kıramıyorum.
Elmasım yok dayı, beni sat. Taş eşyalar çıktı, ne bokuma.
Devam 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 devam.
O a a a.
Ha.
Ölüyorum lan.
Ay devam devam oğlum.
Abi envanterim doldu yemin ederim. Benim iki tane Lucky Block'um çıkmış.
Bu arada inşallah ileride arena vardır ya. Arena yoksa nerede fight atacağız? Küçük bir kurarım herhalde ya yer. Küçük bir yer kurarım, orada vs atarım. Ama video sonunda illaki vs olacak.
Aa, teleskop çıktı lan.
Adama teleskop çıkar.
Teleskobu görüyor musun? Ne güzel teleskop. Oğlum şeye benzettim lan ben bu oyunu.
O neydi oğlum? Abi.
Bir tane korku haritası vardı, ona benziyor.
Güzel büyük kitapları çıktı. Abi.
Evet, üstüme yük.
Aa.
Evet, önüme ne oldu biliyor musun az önce?
Çikolata çıktı. Çikolata çıktı. Güzel. Ener ne verdi? Kız verdi, çok iyi. Abi o ne?
Efe abi sana bir şey söyleyebilir miyim?
Ne?
Yani ben oyunda bir haksızlık görüyorum. Çünkü ben 100.000 defa ileri gittiğim zaman oyun beni en başa atıyor öldüğüm zaman. Ve ben 2 saat koşmak zorunda kalıyorum.
Oo! Dungeon var.
Dungeon.
Bana Dungeon'lı spiral blok çıktı. Şimdi biz kaçıncı? Aa! Aa! Bedava arena. Hayır lan. Yunus bunlar bana targetlandı.
Bu arada ben... Bu arada sende yay var mı?
Var. Ama okum yok artık.
Ben neyli, Rainbow'lu mu? Ana bedava arena.
Hayır. Abi bakayım üstünde bir şey var mı? Tamam. Hayır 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 hayır.
Abi ben aşağıda kaldım.
Hayır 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 hayır. Kanka run, kanka run, kanka run, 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 run. Fena kastı. Şimdi ben neyle gidiyorum?
Benim o kasmadı bu arada. Hayırdır la? Hayırdır la genç.
Aa, kanka burayı videonun sonunda keşfederiz.
Oğlum arkada lan.
Buraya videonun sonunda bakarız.
Bunun sonuna bakarız dedim mi? Ben bir tanesini kırdım, haberin olsun. Abi ben öleceğim bu arada.
Hayır abi. Ben neden hani hasar yiyorum?
Öldüm.
Evet, buga girdim ben de.
Ya sen de mi öldün?
Evet, ben de öldüm.
Ya ileri 100.000. Abi oyunun en sinirli şey oyunlarda
Abi şu anda sen çok iyisin ya. Kanka ben altın setliyim.
ben mi? <laughs>
Altın set ve sen şey elmas set.
Oğlum bende bak bu var, göstereyim mi? Dur gelme oraya.
Oo ikili. Abi ben yenildim bu arada.
İkili değil, üçlü.
3 tane kılıcım var ama birisi de sende var. Senin de kılıcın var. Bu yüzden ben yenildim.
Sende Bob'un kaç tane kılıcı var? Bir tane mi var?
Bende bir tane The Big Blue Blade var.
Bende iki tane var.
Bir tane Spiral Lucky Sword var. Bir tane bir şey daha var ama.
Bende Bob'un kılıcından iki tane var.
Şurayı merak ettim. Videonun sonunda bakacağız buraya.
Aa bak gene düştüm. Vallahi var ya ben parkur noobuyum ha. Kendimi kabul ediyorum artık.
Kanka zıplarken düştü.
Ben zıplarken düştüm evet.
Harbiden noob adam ya.
Parkur yaparken düştüm.
Of çok iyi.
Bu arada senin kaç abonen var?
Bu ne? Aa, spiral fırın.
Efe senin kaç abonen var?
Ne?
Kaç abonen var senin?
Keserim buraları da sıfır. Abi.
Sıfır mı?
Tamam. Evet. Oğlum kanka hiçbir şey çıkmıyor lan. Aa, at. At. Atım benim be.
Abi bak gene düşüyordum bu arada. Ben kriz geçirdim bu sefer.
Abi yay ok lazım. Ok ok ok. At at at.
Aa, lan Efe ya, bu bloğum falan da yok ki benim.
Oo. Oo abi kanka. Ya.
Abi bir şey söyleyeceğim. Ben buradan bir tane zıplayamadığım bir yer var. Ben orada düşüyorum kalıyorum abi.
Kanka senin yay vardı ya, onu alabileceğim bir yer buldum. Hayır, elmaslarımı geri alayım. Tamam, lazım olur. Çikolata.
Sandık kilitlenmiş. Ben de kırarım.
Güzel yemek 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 yemek. Kum.
Oy!
Fake yedim.
Abi çıkan zırhı görmen lazım bu arada.
Neredeyim lan ben? Neredeyim ben?
Abi nasıl bir zırh çıktı bana biliyor musun? Ateş koruması 2, patlama koruması 2, hasar koruması 3, dikenler 3, kırılmazlık 2, güç 1.
Öleceğim bu arada. Sakın ölme ölme ölme. Yaşa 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 yaşa. Ah güzel güzel güzel. Dur şöyle yapayım.
Bana bir tane göğüslük çıktı, ne anlatayım mı? Ateş koruması 2, patlama koruması 2, hasar koruması 2, dikenler 3, kırılmazlık 2.
Evet. Neden sıkıştım? Ne var? Ne çıktı lan? What? Bu ne?
Aa bu ne? Şey çık. Bu arada bizim en son inelim yer dediğin var ya, ben artık oraya inmek zorunda kaldım.
Ne geziyor üstte? Kanka inme oğlum.
Abi geçebileceğim bir yer yok ki oğlum benim. Ben sıkıştım şeyde.
Bu ne?
Ya
Normal Minecraft.
hayırdır la, hayırdır gay.
Minecraft. Güzel elmas. Şunları bir bırakayım ya. Envanterimi boşaltayım.
Öldüm.
Keskinlik güzel.
Abi bana bir tane öyle bir chest plate çıktı ki bayağı gücü var.
Evet, sorunun boşluk. Aa, yer var, yer var. Ve saat atarsan. What? Oo güzel güzel güzel. Bana bot çıktı. Nice. Hızlandım.
Oğlum Herobrine'in sesi geldi lan.
Şanslı kediciklerim benim. Tamam.
Herobrine'in sesi geldi bana. Ben gene düştüm. Oy.
Ne Herobrine?
Bu arada eğer senin izleyicilerin beni izleseydi şu an tıkanmışlardı biliyor musun?
Bay Gökkuşağı. Ama sen turuncusun. Sen gökkuşağı değilsin. Abi bu nasıl bir adaletsizlik?
Bak. Abi sana hiç şey çıktı mı?
26 28.
Abi benim
Ha kanka, arena yerleri var. Arena yerleri var.
Abi sana bir şey diyeceğim. Benim bloğum yok ya. Şöyle en son açarız dediğin der var ya, en son açarız.
Benim de yok. Tamam oraya kazabiliriz.
Orada ben sıkışıp kalıyorum.
Kanka seni kendime çekeceğim, dur.
Çıkamıyorum abi, devam edemiyorum.
Da
Çeksene abi, hakikaten çek.
abi burada neden bu var? Ne kadar yüksek. Tamam şurada bitiyor. Ben buradaki ürünleri kırayım.
Oraya çıkarım ben bu yünleri kırıp. Biraz deşmek lazım ipi.
Benim kendini çeksene.
3, 4. Tamam. TP Forgate 1 2 3 AFK.
Çek.
Canım. Lan.
Burası arena yeri mi? Aa benim burada daha devamım var bekle.
Hayır, arena için o koordinatları TP'leneceğiz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Şimdi büyü basmak için büyü basabileceğim bir şey var mı?
Ana. Aa bak gene diyorum abi de. Vallahi sinir geçirdim. Sinir krizi geçirdim şu an bir dakika. Bir daha atar mısın tabii? Allah razı olsun.
Buradan çıkacaksın kardeş.
Ben gideyim görüyorum. Lan.
Ben de biraz karnımı doyurayım oğlum. Benim çikolatam var. Senin var mı?
Çikolata. Eğer hazırsan TP 26. Aa ben şu tarafa geçemiyorum.
Bakalım orada mı? Kanka buradaki blokları kırıp geçebilirsin. Şimdi benim büyü basacak bir şeyim var mı? Abi bu arada yenildim.
Kırılmıyor ki.
Çok net yenildim. Yayım da yok.
Bu arada kırılmıyor ki.
Kanka yünleri oğlum, yünleri yünler.
Kırılmıyor.
Yün yün. Ben çok net yenildim. Bakayım, aslında elmas set yapabilirim. Bir tane göğüslük. Bir de kask. Tamam, şimdilik yeter. Çünkü mecburum artık bunu yapmaya. Bunu basamayacağım çünkü bir işe yaramıyor. Çünkü zaten basılı. Burada Bay Gökkuşağı var.
Heh geçtim.
Bay Gökkuşağı. Kaçav. Biraz fazla oldu.
Abi ben daha yapmama gerek yok.
Bayağı fazla oldu.
Şunu da kırayım ya.
Abi yayım yok. Bu arada yay olmaz.
Abi iyi ki orada değilim. Yarım kalbim kalmıştı.
Sen hazır mısın?
İyi ki değildim.
Hazır mısın kanka?
Ben hazırım. Yani
Tamam. Hepimizi koordinatları tepeliyorum. 26.
ben TP'lenirim ya. Ya da sen TP'len.
26, 108, 8, 152.
Eksi 610. Aha.
Oo güzel.
Ana güzelmiş lan hakikaten.
Nereden?
Tam ben mavideyim.
Kanka sende op var mı?
Abi bir dakika. Oğlum benim sınırsız okum var.
Hayır op oğlum op.
Bob mu?
Operatör var mı oğlum sende?
Ha yok yok.
E nasıl ışınlandın?
Sen ışınlamadın mı?
Hayır.
What?
Kanka normal arenada normal bir vs atacağız.
Dın.
Ok yok. Çünkü adaletsizlik olur. Benim okum yok.
Belki bende vardır lan, dur bakayım.
Yayman yok. Ben şimdi bir hazırlayayım envanterimi.
Oha, sonsuzluk bir, alev bir, yumruk 5, güç 2.
Senin için. Senin için özel bir şeyim var Yunus. Özel şeylerim var senin için.
Benim işim de var.
Bakın bu içinden geçecek Yunus'un. İçinden geçecek.
Ne olan merak ettim. Bakayım ne? Ne o merak ettim.
Dur dur bekle, geç geç buraya.
Bakayım.
Sen de karşı yere geç. Karşı yere geç kardeş.
İksirini içeceksen iç, bakayım ne kadar süreli. 4 dakika, 5 dakika, 7 dakika, 8 dakika. Tamam, iç iksirini içeceksen. Hazır mısın?
Hiç.
3, 2, 1, başla. Hayır, yemedi.
Bu ne oğlum? Yemedi. Onu çocuk beni yener bu arada.
Oo. Kanka nasıl yener oğlum?
Abi ben öldüm.
Oha, ez.
Işınlasana.
Gel tekrardan vs yapalım.
Kaç el?
Sonra o yere bakmaya gidelim. Abi oyun çok gereksiz yere kastı. Kanka bende bir iksir vardı demin. Var ya, nasıl efektleri vardı biliyor musun?
Aa, burada yay var ya.
Kanka okum yok.
Okun mu yok? Ben sana atayım.
Yok yok abi, normal düz vs atacağız. Ben de senin kılıcını kullanacağım. Hazır mısın?
Abi her şey serbest olsun ya.
Kanka normal kılıç vs atacağız. Sadece kılıç vs. Sonra yay atacağız.
Tamam. Bir.
Adam 3 tane ok attı. 1, 2, 3, başla.
Oha.
Oo abi kastı dur, kastı oyun kastı dur.
Kasar. Oğlum benim oyun kasmıyor. Seninki nasıl kasıyor? Seninki bir de oyuncu bilgisayarı.
Kanka benim bilgisayarım senin kadar değil ki. Hadi. Nice.
Abi. Bu arada bir şey diyeceğim. Bir de yay vs atalım mı?
Kanka yay vs'ini de alırsın. 3 tane okum var. Benim yay, ben yay değil değilim ki. Yay da olsun tamam mı? Mesela yay da olsun.
Bir daha ışınlansana bir. Çabuk ışınla düşüyor. Heh. Dur bir canım dost. Abi sen şu şeyden çık artık.
Neyden?
O ikide bir hızlanıyorsun ya.
Kanka o efekt.
Efektten de diyorum çık artık.
Çıkılmıyor işte anam. Bitmesini beklemem lazım. Aa, aklıma fikir geldi.
Bakayım benim okum sana kaç hasar veriyor merak ettim. Neredesin? Lan.
<laughs> Buradayım ya oğlum. Buradayım ya oğlum. Sakin ol.
<laughs> Dur bakayım kaç hasar veriyor benim.
Bakayım. 1.
Bir mi? Nasıl lan?
Evet. Hazır mısın?
Dur,
Geç yerine, geç yerine.
dur bakayım.
1 bu arada. Kanka üçü birden geldi 1. 1 de sana sekti. Hazır mısın?
Bir de bana nasıl sekiyor lan?
Geç karşıya, geç karşıya. 1, 2, 3 başladı.
Kanka bir şey mi? Çok güçsüz bu arada. Aşırı derecede güçsüz. Dur lan, yay vs'si yapıyoruz.
Aa!
Dur, yay vs yapıyoruz.
Falan. İyi.
Abi oyunum çok kasıyor. Nice, bir kez vurdum.
Seninki de işlemiyor bana oğlum.
Okum bitti mi? Şunun arkasında vurursam daha az hasar görür.
Hayır. Benim bu arada ok yayda sonsuzluk var. Bana bir şey olmuyor.
Kanka kaç tane okum var?
Bir tane var, sonsuzluk var benim yayda.
Tamam gel kılıç vs'si. Dur lan, kötü kılıcımla savaşacağım. Alırsın beni, alırsın.
Bence alamam.
Oy.
Abi kaç canı kaldı?
Kanka 1,5 kalbim gitti sadece.
1,5 kalbi. Oha, senin hilesin bu arada.
Kanka ben yenilirim diye düşünüyorum. Çok fena aldım oğlum seni.
Bu arada işim bitince bu modların hepsini sileceğim, haberin olsun.
Ne?
İşim bitince diyorum modların hepsini sileceğim.
Yarın sana çekeriz.
Yarın.
Yunus'un bu arada arkadaşlar, Yunus'un kanalını açıklamaya koyacağım. Part 2'si Yunus ne zaman atarsa o kanalda olacak. Part 2'de olacak. Part 2 Yunus'un kanalında olacak. Bu ilk parttı.
Allah razı olsun.
Part 2'de map değişecek. İkinci partta. Yani ikinci bölümde. Şimdi gel o yere bakalım.
Abi gene bir şey yüklemem gerekecek mi?
O hiç bakmadığımız yere bakalım.
Tamam, ışınla beni. Şey benim gelmem 2 saat sürüyor da çünkü.
Kanka dur oğlum, ben de gidiyorum.
Ha, sen de mi gidiyorsun? Aa, ben orada bazı lucky'leri kırmak zorunda kaldım, haberin olsun.
Lucky mi var? Aa, ben düştüm.
Lucky bloklar vardı evet. <laughs> Ben de düştüm am. Ya!
Dur yok. Neyse oradaki yeri keserim. Devam. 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 Hop. Abi bu arada video bayağı uzadı.
Aa, o kuyulardan hep ben. O kuyulardan hep bana da çıktı.
Kayıt neredeyse 40 dakika falan oldu galiba. Kayıt. Kayıt. Evet kayıt. Kayıt.
<laughs> Kayıt, kayıt.
Abi.
Yok, gene mi düştün?
Hayır evet. Ben nasıl bir noob'um? Bloklarda atlayamıyorum. Çünkü çanklarım kısık. Önümü göremiyorum.
Ben gidiyorum valla. Ha, ben vardım, az kaldı.
Gel beraber gireceğiz oraya.
Abi orası da bir de yarısı patlamış, haberin olsun.
Evet farkındayım zaten ama büyüktü ya bayağı. Sanki bir şeyler vardı orada. Bana bir sürü şu ipimsi şeylerden çıktı yukarıya dokunduğuna.
Tamam, ben geldim. Ama bak Herobrine'in sesi geldi bana gene.
Aynen kanka, Herobrine var. Değil mi? Böyle bir anda baskın yiyoruz.
Falan. Aha ben bak sandık niye kilitleniyor? Bak geldim ben bu arada oraya. Sandık kilitlendiyse ben de kırarım.
Ben de geldim.
Sandık kilitlendiyse ben de kırarım.
Ben de geldim.
Fark etmeyiz.
Oo. Normal Lucky Block çıktı.
Ama
Bakalım bunu kıralım. Hayır.
Aa!
Bu ne?
Lan.
Oş. O diya. Aa kanka sandığın anahtarı çıktı.
Tamam, anahtarım uçuyor.
Oğlum keşke burayı lootlasaymışım lan PvP'den önce.
Abi beni ışınlar mısın?
Aa yemek. Masa çıktı kanka.
Abi beni ışınlar mısın?
Masa sesi çıktı.
Beni ışınlar mısın?
Buradan kaç.
Gene öldüm. Ya.
What? Enderman'in üstüne cadı binmiş.
Enderman'in üstüne cadı binmiş.
Yes çıktı.
Hayatımda ilk defa öyle bir şey gördüm.
Elmas.
Abi beni bir ışınlasana.
İkinci bir anahtar. Bir dakika. Şu an yamalıyorum. Sağ sol şu iki yer kaldı galiba. O. Tarla. Güzel tatlı tarla. Ve adam benden kaçıyor. Aa köylüyü dövmeye gitti. Aa what? Aa kanka bir tane daha dungeon çıktı herhalde bana.
Oğlum 130 saldırı hasarı varmış.
Yo.
Abi beni ışınlayacaksın mı?
Lan hayır.
Bekle, ben gelmeye çalışıyorum ama benim oyunda bazen FPS düşüklüğü oluyor.
Abi kanka yaratık çıktı bana böyle, ölmüyor, canı çok fazla galiba.
Abi o kılıcını sen nereden buldun ya elindeki?
Lucky Block'tan çıktı kanka. İlk çıkan hatta buydu galiba.
Ben Lucky Block'ları gene kasacağım.
Bende iki tane fazladan Lucky Block kaldı. Onu da bir açayım. Ve bitti. Nice. Çiçek çıktı. Gel Yunus'um. Yunus'um gel Yunus'um.
Dur şeyde ver, bekle.
Bu arada dostlar siz bunu izlerken büyük ihtimal pazar olacak. Ya da bu akşam da atabilirim. Eğer editleyebilirsem.
Pazar olacak.
Editlersem bu akşam da atacağım.
Pazar oluyor.
O zaman videonun kapanışını arenada yapalım Yunus'u.
Arenada.
Gel Yunus'u bitirmeden önce, Yunus bitirmeden önce sana hediyem var.
Gül. <laughs>
Al canım. Çiçek. Sana bir sürü çiçek aldım bak.
Ha gül. Gül. Wiu. Wiu.
Tamam.
Allah alamıyorum ki.
Hadi gel gel şuraya bitiriş yapalım. Geç yerine.
Ben yayımla bitireceğim.
Şuraya geç, şuraya geç. Bak şuraya geç. Şuraya geç, şuraya geç. Heh.
Dur oğlum.
Gel kapanış yapalım. O zaman dostlar bu video bugünlük bu kadar olsun. Başka bir videomuzda ya da hafta içi bir videomuzda görüşmek üzere. Bu arada herhangi bir video düzenim yok. Hafta sonu büyük ihtimalle iki video gelecek. Bir de hafta içi gelecek. Büyük ihtimalle yani. Umarım. Değil mi Yunus?
Evet. <laughs> Bir şey, ilk misafir gibi bir şey diyemiyorum.
O zaman dostlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ben Kayri ve bay bay.
Bye.
Oğlum kapak fotoğrafını çekelim. Geç şuraya.
Ben yayımla duracağım abi.
Kırdığım yere geç.
Ben
Kırdığım yere geç.
kırdığın yere geçtim.
A lan.
<laughs> Oğlum bu geçiyorum oğlum.
Kanka bu arada Shiny Pants. Kanka altın pantolonumun bile şeyi gitmemiş canı. Gel şuraya kapak fotoğrafı çekineceğiz. <laughs> Kanka elimdeki kılıç yüzünden gözükmüyor hiçbir şey. Gel. Gel oğlum, baktığım yere bak. Baktığım yere bak kanka. Oraya değil.
Dur. Heh.
Heh. Tamam, alıyorum.
Ya.
Çekiyorum. Ve çektim. Tamam.